Hoş geldiniz. Ben Eyüp.
Ben Hüseyin.
Bugün sizlere Minecraft'la ilgili bazı bilgiler göstereceğiz.
Ve de sunacağız.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi ben Hüseyin olarak
Alanı kuruyor.
Evet. Kurdum alan arkadaşlar, gördüğünüz gibi dümdüz alan, flat.
Ben de giriyorum.
Evet, kuzenim Eyüp girdi. Şimdi arkadaşlar Eyüp 2 dakika duracak. Ben size Minecraft'ta kardan adam nasıl yapılır onu tanıtacağım. İlk önce arkadaşlar gidiyoruz eşyalarımıza. Burada Snow yazıyor gördüğünüz gibi bu. Onu seçiyoruz. Bir de arkadaşlar burada neydi? Bal kabağı var. Ama buna dikkat edin ki ışıksız olacak. Işıksıza tıklıyoruz. Evet tıkladık. Bir de size gösterdiğim snow'u alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aldık. Şimdi arkadaşlar kardan adam yapacağız. 1, 2, 2 tane snow katıyoruz. Bir tane bal kabağı katıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kardan adamımızı yaptık. Evet, çok güzel ve hareketlidir. Arkadaşlar onu öldürebiliriz mesela böyle. Ölmüyor. Allah belanı vermesin.
Evet arkadaşlar, ben de size şimdi Kardan adam yüksekten atlayınca ölür mü ölmez mi onu göstereceğim.
Öldü.
Şimdi yüksek bir yer yaptık. Şimdi kardan adamı ittik. Gördüğünüz gibi hala ayakta. Yavşak. Yavşak nasıl yürüyor. Neyse şimdi öldür baba. Öldü. Allah rahmet eylesin. Evet, şimdi size göstereceğimiz şey yere mesela bir dakika arkadaşlar.
Şimdi de bir şey göstereyim.
Ben hazırlanırken Hüseyin de size bir şey gösterecek arkadaşlar. Buyurun.
Evet arkadaşlar, şimdi karşınızda gördüğünüz gibi arkadaşınıza tuzak kurma yöntemi göstereceğim. Evet, böyle bir mesela kulübe yaptım öylesine. Bu ev de olabilirdi, villa da olabilirdi arkadaşlar. Şimdi evimizi yaptık. Evet gördüğünüz gibi ev. Burası da şey olsun, kapalı olsun. Tek kapılı, evet. Kapımıza alalım öncelikle arkadaşlar. Evet, kapımızı aldık. Bir de şey arkadaşlar, ismi TNT. Evet arkadaşlar, TNT'yi de aldık. Bir de nasıl desem size şey alacağız. Bunlar <laughs> Bunlardan bir tanesini alacağız. Arkadaşlar bekleyin. Lütfen. Evet, bakıyorum şimdi ben. Evet, bunu alacağız. İsmini sonra siz bulursunuz. İsmi Wooden Pressure Plate. Evet arkadaşlar, şimdi kapımızı katalım. Mesela arkadaşı iki kişilik oynarsanız, mesela arkadaşınız tam içeri girecek, siz burada böyle bekliyorsanız kapıyı kapat. Mesela durayım, girme, bekleyin.
Mesela ben şimdi arkadaşıyım.
Evet arkadaşlar.
Arka kapıdan çıkar. Ben gireyim onu şöyle.
Şimdi bir yanlışlık yaptık. Arkadaşlar dur, öncelikle tamir
Sen pislik evime ne yapıyorsun?
Arkadaşlar tamir edelim. Eyüp çıkar mısın oradan?
Kardeş bunu yapamıyorum ya.
Çık Eyüp.
Yere üç deli kaç. Bu kadar zor mu? Yanlış yere kırıyorsun, yanlış yere kırıyorsun.
Arkadaşlar şimdi size göstereceğim, yanlışlık yaptım.
Ben de biraz dolaşayım.
Evet, kapıyı kurdum arkadaşlar.
Malum havalar sıcak.
Şimdi içeri gidiyorum. Kapıyı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi buraya 3 delik açıyorum. 1, 2, 3. Evet. Evet arkadaşlar. Bunu biz şeyi de gösterdik sadece.
Kardeş izleyememize izin versene. Adamlar nasıl yapıldığına bakıyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Yere
Şimdi yere 2 tane TNT bırakıyoruz. Bununla kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, bununla kapatıyoruz. Bunu böyle bıraktığımızda aman Allah'ım ne oluyor?
şimdi
Aman Allah'ım.
Allah ben seninle öleceğim.
Allah, aman Allah'ım, gördüğünüz gibi tuzak işledi.
Evim, evim.
İstiyorsanız arkadaşlar tekrar gösterebilirim ama vaktim olmadığı için göstermeyeceğim. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. I love you baba ten you.
Allah'a emanet olun. Götünüze mukayyet olun. .com.